Merhaba, ben Bertay Fişekçi. Çalışan bağlılığı üzerine çalışıyorum. Son dönemde gerek LinkedIn'den gerek blogumdan defalarca farklı şekillerde çalışan bağlılığının neden çok önemli olduğunu, firmaların buna neden çok dikkat etmesi gerektiğini, hangi parametrelerle çalışan bağlılığının arttığını ve bunu neden yapmak zorunda olduğumuzu anlattım. Seminerlerimde de bunlardan bahsediyorum. Fakat bu dönemde herkesin eve kapandığı, evden çalıştığı bu dönemde biraz konuyu farklı taraftan ele almak için sizlere ulaşmak istedim. O da şu: bu dönemde acaba şirketler çalışanlarına olan bağlılıklarını göstermek için neler yapabilirler? Zira bu dönem çalışanların uzakta oldukları, belki alışık olmadıkları şekilde evden çalıştıkları ve bunun bazı zorluklarını yaşadıkları bir dönem ve gerçekten destek olunmaya, dokunulmaya ihtiyaç hissediyorlar. Şirketlerinin onları gördüğünü, onlarla birlikte çalıştığını, onlara değer verdiğini görmek istiyorlar. Bu bağlamda birkaç püf noktası üzerinden geçmek istiyorum bu konuyla ilgili. Bir tanesi tabii ki en temel olanı, şu anda hep beraber bütün hizmetleri yapan insanlar olarak bazı sektörler çok yavaşladı, durma noktasına geldi. Fakat verme noktasındayız, verme zamanındayız. Şu anda bu ekonomik faaliyetin yavaşlamasıyla birlikte aslında müşterilerimize ulaşma, onlara dokunma, onlarla sohbet etme, onları dinleme zamanımız. Ancak firmalar için aynı zamanda bunu çalışanları için de yapmaları gerektiğini düşünüyorum. Müşterilerinden önce, hatta önce çalışanlarıyla bu iletişime girmeleri gerektiğini düşünüyorum. Bunun da tabii finansal ve güvenlikle ilgili çok önemli tarafları var. Herkes bu konuda endişe içerisinde. Bu anlamda firmalar kendi planlarını çalışanlarıyla paylaşırlarsa, çalışanlarına mümkün olduğu kadar bir güvenlik duygusu verebilirlerse ve finansal imkanları doğrultusunda çalışanlarının lehine olabilecek bazı paylaşımları, bazı imkanları ortaya koyarlarsa emin olun çalışanların şirketlerine olan bağlılığı düşünülenden çok daha fazla artacaktır. Bu çok önemli ve değerli bir konu. Peki bunun dışında şirketler neler yapabilir? İkinci konu bence çalışanlara daha çok dokunmak. Şu anda herkes çeşitli platformlar üzerinden online görüşmelerle işlerini sürdürüyor. Tabii bol bol telefonla konuşuluyor. Ekip liderleri çalışanlarına normal zamandan daha fazla dokunmalı, daha fazla aramalı, daha fazla dinlemeli ve grup çalışmaları, yani grup kolları ya da grup toplantıları yine çeşitli platformlar üzerinden daha sık yapılmalı. Sabahları merhaba demeli, güne birlikte, belki birlikte başlamalı. Burada bir küçük nokta daha var. Ekip liderleri çalışanlarına aslında biraz kişisel taraftan da yaklaşmalı. Yani bu içinde bulunduğumuz zamanla ilgili, dönemle ilgili neler düşünüyorsun, nasıl hissediyorsun, sence nasıl olacak? Bu konularda konuşalım. Yani operasyonel günlük çalışmaları yaparız fakat bu konuda bir paylaşalım, konuşalım şeklinde bir yaklaşım çalışanın biraz içini dökmesine, endişelerini seslendirmesine yol açacaktır. Şuna ben çok eminim, insanlık olarak bunu aşacağız. Çok daha iyi bir noktaya geleceğiz. Ve burada bütün firmalar, bütün kişiler de aynı şekilde, bireyler de bu iş bitme noktasına gelmeye yaklaştığı zaman, bittiği zaman daha güçlü, daha dinamik, daha hızlı, daha atak bir iş yaratabilir miyiz? Onu da bu dönemdeki aktivitelerimizle kullanabilir miyiz? Bunun peşine düşecekler. O anlamda bu dönem aslında iş modeline, iş yapma biçimine, takım çalışmalarına ve bizim müşterilerimize nasıl hizmet ettiğimize dönüp şöyle tekrar bakmak için de çok güzel bir dönem. Buna bu anlamda da kullanılabilir. İş dışı nasıl hissediyorsun diye sormanın öneminden bahsetmiştim. Bu gerçekten değerli. Hem takım arkadaşları arasındaki iletişim hem ekip liderinin takım arkadaşlarıyla olan, takımıyla olan iletişimi burada daha da önem kazanacak. Takım lideri aynı zamanda şirketin vizyonuyla ilgili iletişimi de takıma getirecek olan kişi. Aynı zamanda yönetim olarak baktığımız zaman, şirket yönetimleri olarak baktığımız zaman neredeyiz, nereye doğru gidiyoruz, hangi tedbirleri aldık, hangi yeni iş alanlarıyla ilgili ilgi geliştirdik, elimizdeki kaynakları en iyi bu dönemde nasıl kullanabiliriz ve yeni dönemde bu mesele bittikten sonra nasıl dediğim gibi daha güçlü, daha atak, müşteriye daha iyi hizmet eden ve daha kaliteli, daha iyi bir firma nasıl olabiliriz? Yönetim bunun çalışmasını yapıyor olmalı ve bunu da çalışanlarıyla paylaşıyor olmalı. Bir başka konu, bence bunun da önemi var. Çalışanların kişisel gelişimiyle ilgili acaba neler yapılıyor? Normal zamandan farklı neler yapılabilir? O anlamda da aklıma şöyle şeyler geliyor. Normalde operasyon çok hareketliyken herkesin, her çalışanın bir ilerleme ya da gelişim dokümantasyonu oluyor. Şu konularda gelişmesi, işte şu kursları almalısın vesaire gibi. Şimdi birdenbire evlere kapanıp müşterilere ziyaret dahi edemediğimiz bu ortamda bazı gelişim planlarına geri dönmekte fayda var diye düşünüyorum. Özellikle belli alanlarda eğer çalışanın gelişimi planlanıyorsa ve bununla ilgili belli görüş birlikleri varsa şirket çalışana diyebilir ki şu online platformlar üzerinden edX olabilir, Coursera olabilir, birçok var, birçoğu var. Çoğu ücretsiz ama ücretli olanları da var. Bu platformlar veya şirketin içindeki başka online eğitim platformları üzerinden şu konulardaki çalışmanı görmek istiyoruz diyebilir. Veya şu kadarlık bir ücret desteği yapıyoruz. Sen edX'te veya Coursera'da şu konuda şöyle bir sertifikasyon alabilirsin, şu kadar saatlik bir online eğitim diyebilir. Bu hem çalışanın gelişiminde katkı sağlar hem de şirketin çalışana dokunmasını, ona değer vermesinin önemli bir göstergesi olur.
Bir başka konu, yalnız evde ve aile fertleriyle birlikte çalışmaya çok büyük çoğunluk hazır değil. Ya da böyle bir tecrübemiz yok. Daha farklı ortamlarda evde çalıştığımız oldu ama yalnızdık, farklı şekilde düzenledik zamanımızı. Fakat şu anda farklı bir çalışma düzenindeyiz. Sanırım bunu herkes hissediyor. Eşler belki salonda masada oturuyorlar. Çocuklar kendi odalarında veya ayrı bir masada televizyondan derslerini dinliyorlar veya YouTube kanallarından öğretmenlerini dinliyorlar. Bu anlamda değişik bir düzene geçtik ve burada aslında bakılması gereken bir konuda kişisel iç disiplin ve zaman yönetimiyle ilgili. Bu konuda çok çalışmalar oldu, çok değişik aplikasyonlar var, kitaplar var, kurslar var. Benim de yaptığım bir seminer var bu konuda zaman yönetimiyle ilgili. Bu anlamda herkes kendi iç zaman yönetimini bir ele alabilir ve evdeki bu ortama uyum sağlayacak şekilde nasıl daha etkili çalışabilirim, nasıl daha iyi çalışabilirim? Bu konuda bir düzenleme yapabilir, bir çalışma yapabilir, bir eğitim alabilir aynı şekilde ve şirket yönetimleri ve insan kaynakları bölümleri olarak düşündüğüm zaman da çalışanların bu konuda karşılarına çıkıveren bu gerçek hayat düzeniyle ilgili de destek olmanızda fayda olabilir. Ben bu dönemde, bu evde kaldığım dönem içerisinde şu kitaba ulaştım. Bu kitabı okudum. Bullet Journal metodu. Hoşuma gitti, enteresan geldi ve bu dönemde bununla ilgili bir başlangıç yapabileceğimi düşündüm ve şu anda Bullet Journal'ı uygulamaya başladım. Şu ana kadar da faydasını görüyorum. Size de tavsiye ederim. Bu anlamda bir sonraki videoda çalışan bağlılığının bazı alt parametrelerine bakıp acaba neler yaparsak çalışan bağlılığını arttırabiliriz ve bu uzak ortamda, birbirimizden uzak çalıştığımız ortamda neleri daha farklı yapabiliriz? Bunun üstünde durmak istiyorum. Bana ulaşmak için bertayfisekci.com web sayfamı ziyaret edebilirsiniz. Teşekkürler.